salatü vesselamü aleyhe ve ala alihi ve sahbihi Aile hayatının her saniyesini sevaba dönüştürme derdinde olan genç kardeşimizin sorusuna cevap vermeye başladık. Bugün son cevabına geldik hocam. Kardeşimize evlilik hayatını ibadete dönüştürmesi için bir niyet ee, nasıl yapması gerekir diye açıklamalarda bulunmuştunuz. Biz de o açıklamaları açmaya çalıştık bu programımızda. Kardeşimize son olarak şunu tavsiye etmişsiniz hocam. Kur'an sesiyle yoğrulan, Kur'an'ın hükümleriyle mayalanan bir ev kurmaya niyet et. Sonra da o eve bir nokta bile olsa haram girmemesine dikkat et. Sonra da mübarek olsun. Kardeşim benim diye bitirmişsiniz mesajınızı. Bu Kur'an sesiyle yoğrulmak, Kur'an'ın hükümleriyle mayalanmak ve bunlarla birlikte o eve haramın girmemesi başlıklarını sizden açmanızı rica edelim hocam. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman kimliği olanlar da, olmayanlar da evlenenlere Hayırlı olsun sözüyle beraber Allah mübarek etsin. Allah bereketli kılsın. Allah bir yastıkta kocasın. Varisin aklınıza geliyorsa başka Allah'la başlayan pek çok dualar var. Değil mi? Bu dualar nasıl tutar acaba? Yani Allah mübarek etsin. Mesela hastaya Allah şifa versin diyoruz. Allah şifa versin. Nereden anlayacağım? Hastalığımı iyileşti, işte ayağa kalktım, şifa verdi olacak. Allah şifa versin duası yapılalı bir sene oldu diyelim. Ben hala hastalıktan kıvranıyor isem. O dua tuttu mu? Görünürdü, tutmadı. Peki evlenen eşlere Allah mübarek etsin. Allah hayırlı etsin. Hatta Allah ismi kullanılmadan hayırlı olsun sözünde de bu hayırlı olsun ormandan gelmeyecek herhalde değil mi? Yani Gizli Allah, özne olarak Allah. Gel, ne var orada? Allah hayırlı. Çünkü hayır eden Allah'tır. Mesela ne diyoruz? Allah kazadan, beladan korusun diye dua ediyoruz. Bunları boş görmüyorum ama yani. Böyle yapılıyor. Doğru böyle den. Ben ne yapacağım başka zaten? Allah mübarek etsin diyeceğim. Yani yapacak başka bir şey yok. Nasıl anlayacağız. Allah o evliliği mübarek etti diye. Bunun bir göstergesi olması lazım. Ya avunacağız. He etmiştir muhakkak. Benimki mübarektir. Niye? Dedem hacıydı. Ondan diyeceğiz. Ya da babam zengin. Muhakkak mübarektir benimki diyeceğiz. Ya da ben işte filan gruptanım. Bizde otomatik mübarek oluyor zaten. Başında Kur'an okundu. Başında Kur'an okundu. Bütün bunların ölçümü olması gerekiyor. Yani hava sıcaktır dediğim zaman terlediğim için sıcaktır diyorum. Çok soğuk dediğim zaman titrediğim için, kanım büzüldüğü için çok soğuk diyorum. Allah bir evi mübarek, bereketli, güzel, hayırlı, uğurlu yaparsa o ev nasıl olur? Nereden anlarım ben onu? Bir yerden anlamalıyım ama. Yoksa bir hayalin peşinde koşarım. İşte burada diyoruz ki bunun tek anlaşılır yöntemi var. Tek bir şeyle anlaşılır bu. Allah kulundan razı mı değil mi? Eve bereket verdi mi vermedi seviyor mu sevmiyor mu? Sonunu iyi mi yapacak, kötü mü yapacak? Sadece evlenenlerin değil, bütün insanlığın hepsi için ölçüm cihazı olarak Kur'an gönderdi Allah. Kur'an'ın vazifesi bu. Allah ile aramızda nedir Kur'an? İptir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Dikkat edin Kur'an bir ucu Allah'ta Diğer ucu sizin elinizde olan bir iptir. Bıraktınız mı onu? Allah ile iletişiminiz kesildi demektir. Değil mi? Hadis-i Hadisleri evet. böyle evet. değil mi? Evet hocam. Aman güçlü tutun onu buyuruyor. Dolayısıyla genç kardeşim bana ne yapayım hocam ben? İbadet vari bir evlilik. Allah'ın razı olduğu bir evlilik. Benim evliliğim içinde geçerli olsun diye sorunca ona çok şeyler saydıktan sonra özet olarak bunların hepsini barındıracak bir ölçü de vermem gerekti. Kur'an'a bak. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden çok yardım isteyene yani ne durumda? Kur'an'a bak. Hepimizin buyurmuş hepimizin e, ölçüm cihazı Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an'ın sağ dediği şeye sen sağ diyorsan doğruyu tutmuş oluyorsun. Kur'an kıble böyledir dediği zaman o tarafa dönersen kıbleye dönmüş oluyorsun. Kur'an'ın helal ettiğine helal muamelesi yapıyorsun. Haram ettiğine haram muamelesi yapıyorsun. Ve allah Teala'nın razı olduğu kul oluyorsun. Dolayısıyla benim evimde Kur'an ne kadar varsa o ne kadarlık ve var olma türlerini konuşuruz, konuşuruz şimdi. Evimde ne kadar Kur'an varsa o kadar Allah'ın bereketi var demektir. Kur'an misyon olarak, uygulama olarak, etkinlik olarak geri çekildikçe Bin kişi her gün hayırlı olsun, mübarek olsun, uzun ömürlü olsun, bir yastıkta kocayın, bir mezara girin ne dua ederse etsinler. Bunların hiçbirinin pratiği yoktur. Hiçbirinin pratiği yoktur. Kur'an sabah namazına kalkmamızı emrediyor mu? Sabah namazına kalkılan ev olacaksın. Kur'an var o saatte. Sabah namazında değil de 9'da işe gitmek için kalkılan bir evde Kur'an pratikte yoktur. Raflarda beş tane Kur'an baskısı musaf olabilir. Ama pratiği yok bunun. Bu sebeple evli insanların ne kadar paramız var, aybaşı elektrik su parasını ne kadar ödeyeceğiz diye nasıl bir endişeleri oluyor. Zenginin de oluyor aslında değil mi hocam? Zengin belki daha fazla düşünüyor. Bütçe derdi var adamın çünkü. Tabii. Değil mi? Tabii. Hani derler ya yani zenginin mal endişesi fakirinkinden daha fazla, olmayan şeyini endişe edecek adam. Geçenlerde hocam saydık e, arabanız varsa 20 adet probleminiz var. Park problemi var, trafik problemi var, muayene problemi, problemi var, sigorta problemi var, kasko problemi var, yakıt problemi var, e, kaza riski var. Arabanız yoksa bunların hiçbiri yok. Hepsi belediye otobüsünde bunlar o zaman. <laughs> evet bunu neye örneklendirdik belki bizi izleyenlerin dikkatini dağıttık şimdi. Şunu örneklendiriyoruz. Yani bir iman varsa bu endişeler olacak. Sabah namazı endişesi olacak. İman yoksa, heyecan yoksa, cennet umudu, cehennem korkusu yoksa her şey düz zaten. Hiçbir dert yok o zaman. Bu sebeple evimiz ne kadar Kur'anlı dediğimiz zaman namazdan başlayabiliyoruz mesela faizden devam ediyoruz. Niye? Çünkü Kur'an dediğin kitap faizi Allah'la savaşırsın yoksa dikkat et diye ilk suresinde Kur'an-ı Kerim'in bir yasak olarak koyuyor mu? Koyuyor. Kredi ile alınmış bir ev. Benim evimse eğer maazallah. O evde cuma akşamları hatim okunsa yani cuma akşamları hatir okuduğun evde faiz serbesttir diye bir ayet yok. Üstelik bir de sen nasıl faize bulaşırsın diye belki üstü vardır bunun. Katlanabilir. Yani hadi kafir zaten yasak değil, hadi cahil bilmiyor sen Kur'an okuyorsun. Ha o zaman Kur'an'ın basılı kitabını değil yaşanır pratiğini anlamaya biz Kur'an diyoruz. Bu sebeple programımız şöyle. Bir, bir defa evin eşyası yerleşmeden eve oturuluyor mu? Mesela halı, kilim, dolap, yatak, perdeler gelmeden bir evde yaşanıyor mu? Deprem falan olsa belki böyle olağanüstü bir şeydi değil mi? Çadır hükmünde olur ev o zaman. Ne yapılıyor? Evin bir döşemesi, en azından perdeler kapatılıyor canım. Hadi yerde yattın diyelim perde kapanması lazım. Aynı şekilde bir, Bakara ve Ali İmran sureleri okunmadan bir eve yerleşmeyeceğiz. Evlendik, evimizi döşüyoruz. Bu evde Bakara suresi okunacak, Ali İmran suresi okunacak. Gündüzden bütünü en fazla en yavaş okuyan için ikisi bir saat sürer. Hadi sürsün iki saat karı koca okuyacaklar. Bismillahirrahmanirrahim deyip içeri girecekler. Neden? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlerinizde bu iki sureyi okuyun. Şeytana karşı korunun diyor. Peki birileri işte nasıl söyleyelim ailede huzursuzluk olunca Bakara suresi okutturdular şifa için. Biz onu konuşmuyoruz. O da olabilir. Ama Müslümanca Kur'an'la ma'mur, Kur'an'la şenlenmiş, Kur'an'la huzur bulmuş evi tarif ediyoruz. Bir, evimizi Bakara ve Ali İmran surelerini karı koca beraber okuyacaklar. O da okuyacak, o da okuyacak. Böylece evimizin siftahı, Kur'an'la olmuş olacak. İki, Kur'an periyodik olarak istikrarlı bir şekilde evimizde günlük bir sahife de olsa okunuyor olacak. Kur'an okunmayan evi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'nin hadisinde nasıl tarif ediyor? Hayrı az olur. Bereketi az olur. Harap ev. Harap Harap. Harap ne demek? Hani tarihi eserler oluyor ya giren çıkan yok. Üç asırdır böyle böcek yuvasına dönmüş. Şişe enkazı, oyuncu ve çöplüğe dönmüş. Harap evdir diyor. Kalpte, evde, Kur'ansız kaldığı zaman haraptır. O zaman bir Kur'an okuma programı evimizde olacak. Bu da ikinci madde demiyorum herkes her gün bir cüz okuyacak. Hafızsa o öyle. Hafız olmayan için hele hele kadınların, biz kadınları evde boş duruyorlar zannediyoruz ama öyle değil. Kadın her gün bir cüz okuyacak durumu çok zor olur. Hafızsa belki, hafıza hanımsa. Ama bir sahifeyi, ben çok test ettim hafız Sari, böyle mesela inne ellezi ne ke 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 fe fe ru diye okuyan biri 10 dakikada okuyor. 15 satır çünkü. Yani daha yavaş okumak için arada her ayette 2 dakika mola vermek lazım. 15 beş... hocam şimdi Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye toplumunu göz önüne aldığımız zaman Kur'an ee, okumasını bilmeyen yüzlerce genç var, belki binlerce genç var. Yani biz e, şu anda konuştuğumuz Kur'an bilen, okumayı bilen gençler. Hayır, onları konuşuyoruz <laughs> Şunu soracağım ben: ee, <laughs> Kur'an okumasını bilmiyorsa evlenmesin mi diyeceğiz? Hayır hocam. Ben ona hitap ediyorum zaten. Öbür okumayı bilen okuyordur benim dememe gerek yok. Yani böyle bir görevi olduğuna göre onun da iki saat vaktini ayırıp, bilemediğin üç saat vakit ayırıp Kur'an'ı öğrensin hocam. Tamam bu tespitiniz de haklısınız, var. Ama zor bir şey değil ki Kur'an okumak hocam, yasak değil. Bulunmaz bir şey değil. Hocası bulunmaz değil. Yani elhamdülillah e, memleketimiz eski Türkiye değil. Bir de e, şimdi Şöyle bir yanlış anlaşılmaya da mahal vermemek gerekir diye düşünüyorum, şu soruyu soracağım. Yani yeni evlenenlere biz hayırlı olsun, bereketli olsun, bir yastıkta kocayım falan diyoruz. Fakat evinde Kur'an okunan, Kur'an'a göre yaşayan insanların kimileri, e, ne bileyim, gelirleri az, e, sakatlıkları var, huzursuzlukları var, birbirlerinden kaynaklanmıyor. E, o zaman bu bir tezat. O halde bizim bereketten, hayırdan muradımız nedir? Yani eviniz bereketli olsun, hayırlı olsun derken mutlu olun, geliriniz çok olsun, yiyin. Böyle bir şey değil. Nedir bereket derken, huzur evet, hocam, derken, hayırlı olsun derken bakkaldan, neyi kastediyoruz? bakkaldan ekmek alırken Allah bereket versin dediğimizde paran çok olsun diyoruz. Ama Yaşlı bir adam sana dua ederken Allah ömrüne bereket versin derken paran çok olsun demiyor hocam. Ömrünün tadını al. Huzurla yaşa diyor. Ailede bereket, ailede huzur, ailede hayır, aile mefhumu içindir. Yani karı kocalığınız bereketli olsun. Eyvallah. Birbirinizi doyasıya sevin ilk günkü gibi. Çocuğunuz olsa da olmasa da siz birbirinizi sevin. Paranız olsa da olmasa da siz birbirinizi sevin. Barakada da otursan, plazada da otursan siz birbirinizi sevin. Misafiriniz gelse de gelmese de siz birbirinizi sevin. Biriniz hasta, öbürünüz sağlam olsa da bir gün maazallah birbirinizi sevin. Yani bereket, ailenin bereketi, dükkanın bereketi değil, Eyvallah. Fakat kasanın bereketi mesela değil. Mesela birçok dua almış ailelerde, yani boşanmalara şahit oluyoruz. Burada işte onu anlatıyoruz. Tamam hocam, ne diyorum ben? O hayırlı olsun laflarını taşımaz, sus kabul et, değirmen dönmez onlarla diyorum. Burada sorum şu, yani duanın şey olmaması, icap, vuku bulmaması, dua edenin samimiyetsizliğinden mi, duayı alanın samimiyetsizliğinden mi? Yoksa yani Allahu Teala bütün dualara, Mutlaka icap eder mi? Diyelim ki test etmek için icap etme, icabet etmediği olur mu? Konu dağılıyor belki ama. Dağılmıyor. İyi oturtuyoruz hocam. Burada taşıma suyla değirmen dönmeyecek. Bunu bir defa tespit edelim. Gerçi taşıma su, değirmen anlaşılmayan bir atasözü olabilir <laughs> artık ya. Değirmen suyla dönüyor bunu. O zaman şöyle diyeceğiz. Taşıma benzinle araba yürümez. Hah, öyle diyelim <laughs> hocam tamam. Bir litrelik benzin şişesini döke döke arabayı götüremez. Böyle anlatalım. Bu dışarıdan gelen duaların etkisi var. %3 vardır. Yüzde beş vardır. Yüzde doksan beş senin kendi enerjindir. Bereket için ürettiğin enerjidir. Dolayısıyla çok iyi kimseler bizim düğünümüzde Kur'an okudular, dua ettiler, dedem dua etti. Tamam sana bir çığır açmış o. Ama öldü gitti o dua eden. Onun ettiği dua ile siz zaten bir ay yaşamıştınız. Yani bu e, öbürlerinin duaları şu bisikletlerin lastiklerine bir dinamo takılır. Bisiklet tekeri döndükçe ışık yapar. Elektrik üretir. Durdu mu bisiklet durur. E bu Bizim dışarıdan aldığımız dualar peygamber duası değil neticede. Kabul oldu diyelim hepsi. Oluyordur da Allah'ınız dile Bir gün yaşadın işte mutlu. Yani bu senin sürekli enerji üretmen halinde, güneş olmanı halinde karanlıkta kalmazsın. Enerjili olursun, bereketli olursun. Bunu böyle kabul ediyor. Bunu da işte Kur'an sağlıyor. Neden? Kur'an-ı Kerim'i ulemanın tarif ettiği şekilde, mesela İkrim'e radıyallahu anh, Ebu Cehil'in oğlu İkrim'e Kur'an-ı Kerim'e bakarken ne derdi? Rabbimin sözü, Rabbimin sözü. Heyecanlanırmış. Önündeki musaf yazılarını görünce mesela. Bu bir aşk işte. O ne yapıyor? O Kur'an'ı okuduğu sürece cehennemi hatırlıyor. Cenneti hatırlıyor. Cennetteki hurileri hatırlıyor ve hurun ayn ke lulul meknun cezaen bima kanu yaamelun bu ayet okuyup Arapçasından hiç anlamasa bile yani hiç Arapçasını anlamıyor olsa bile huru huri bunu anlamayan insan yok ki bunu beni hurilerle karışlaştıracak Rabbim diyen karım buruştu kocamın bıyıkları döküldü saçı döküldü diye dert etmiyor Kur'an böyle bereket getiriyor evimize işte. Kıyamet günü Allah'ın huzurunda nefeslerimizin bile hesap vereceğini, organlarımızın bizi şikayet edeceğini. Bizim de yav ne yapıyorsun be elim, ne konuşuyorsun? Bak alulüculudim. Deme şehittim aleyna. Bu ayetleri okuyoruz. Bir de bunun tefsirini, dersini dinlediğini düşün bir Müslümanın. Mesela karar ediyor ki her ay sonu bir hoca efendiden bir ayetin tefsirini dinleyeceğim diyor. E bu nedir? Yani yaklaşık 4 sene sonra Kur'an müfessir olacak demektir. Her ay her gün bir ayet dinlese milyon ayeti yok ki Kur'an-ı Kerim'in. 3-4 sene bilemedin 10 senede. Bu insanın eşine zulmetmesi mümkün değil. Niye? Ya her gün cehennem tehdidi gören, cennet umudu gören, Allah sizi yarattı ayetlerini gören anlamasa bile ne gibi? Her gün soğan koklanan birisi. Yani e, bu soğanla alakam yok dese bile soğan soyarken gözleri yaşaracak hocam. Belki ağzını almasın. Kur'an böyle bir kitaptır. Besmele çekip abdestli bir şekilde iman ederek, ciğerlerinden nefes alarak Kur'an okuyan ama bunu periyodik yapan. Çünkü ilaç periyodik kullanılır. Siz e, düzenli ilaç kullanıyor musunuz? Hatırlar evet hocam. hocam. Size mesela her gün 8'de, akşam 8 sabah 8'de uyardığı ilaç oluyor mu? Mesela ben tansiyon ilaçlarını öyle alıyorum. Ee, antibiyotikler genellikle öyle diyelim saat 8'de almışsınız akşam da kullanmanızı ediyor. 8 8 evet. 8 git diyor. Tabii. Öbür türlü aslında aynı ilaç ama düzeni oturmadığı için senin bünyene etki edemiyor bu sefer. Gibi Kur'an da böyle. Mesela bünyesi alışmış. Yatmadan bir sayfa okumadı mı uyuyamıyor bir sene böyle uygulasa insan Kur'an okumadan uyuyamaz bir daha. O insan rüya görmek, kötü rüya görmekten de kurtulur. Cin tasallutundan da kurtulur. Ona büyü de yapılamaz. Yani Allah'ın kitabının Kur'an'ın olduğu bir eve lanet inmez. Yangın yan yakmaz. Böyle muhteşem müjdelerimiz var bizim. Ama istikrar, düzen öyle kafana estikçe yani o değil. Bunun içinde kardeşlerimiz diyecekler ki nasıl insanlar akşam 19 olunca e, haber izliyorlar. Hocam bizim büyüklerimiz Karadeniz'de bilmiyorum sizin orada 19 ajansı diye bir şey bilirler. Ajans. 19 ajansı. Değil mi? Evet. 19 ajansı. Bir de sabah 7.30 ajansı oluyor herhalde. Yani adamın düğünü de olsa oraya gidecek o. Hatta iftarı bile ona rastlatıyorlar. Bu bir bağlı tutumluluk dünyadan haberdar olduğunu zannediyor. Haklı tabii. Kendi çabın. Şimdi gerçi her televizyonun her yarım saatte bir haberi var. Herhalde yani. Ben Bütün işi diyorum. haber olan kanallar var. Yani her daim haber veren. Her saat başı haber veriyor. Evet. bakıyor. insan zaten dakika başı bakıyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i böyle bir haber ajansını işte 19 haber ajansı gibi izleyebileceğiz tamam mı plan yapacağız bunu neye göre ayarlayacağız hanım evdeki işlerine göre ayarlayacak erkek dışarıdan gelme saatine göre ayarlayacak yani tıpkı günlük antibiyotiğimizi alır gibi alacağız bu Kur'an okuma biz bir aydır okuyoruz hala evde bir huzur olmadı dediğimiz an hiçbir fayda vermeyecektir çünkü Allah deneyelim diye kitabını göndermedi bize iman edelim diye gönderdi. Kul Allah'ı denediği zaman helak olur. Allah kulu dener. Kul Allah'ı deneyemez ama. Mesela bakalım duamı kabul edecek mi? Dediğin an helak oldun sen zaten. Bunun bu cahillik bu. Ve bu bir alışkanlık olmalı. Mesela ben Salih Hafız'ın evine Yahut Abdülbaki hocama Sivas'tan patates geldi diyelim. Bizim öyle bir geleneğimiz var değil mi Abdülbaki <laughs> Hocam? Bu kış gelecek herhalde. İnşallah. İnşallah. Diyelim Abdülbaki Hocama ikrama, ziyafete gidiyoruz. Diyebilmeliyiz ki e, 18'de olmaz. Abdülbaki Hoca'nın kuran okuma saatidir. 18-18.30 arası misal yani söylüyorum. Bu, bu saatte olsun diye değil. Çünkü biliyoruz Abdül, Abdülbaki Hoca 15'te evden çıkar, 17'ye kadar kendi işlerini görür sanat işlerine bakar. 18'de de rahlesinin başındadır. Biz 19'da gidelim. Ya da gittik 17'de 18'de Kur'an saati Abdülbaki Hoca'nın. Nasıl birbirimizin bazı özel pozisyonlarını biliyoruz o noktalara zıtlaşmamak insanlık gereği, medeniyet gereği değil mi bu? Yani Kur'an-ı Kerim'i niye böyle oturtmuyoruz bir Müslüman toplum olarak? Oturtabildiğimiz bildiğimiz zamanı konuşuyorum. Şunu da Buna ilave edebilir miyiz? Yani e, <laughs> diyelim ki misafir ağırlamak, ev ziyareti yapmak Kur'an'ın belki öngördüğü bir davranış. Yani şey Kur'an okumanın ta kendisi. Tabii. Yani lafzen okumak yerine e, fiil olarak Kur'an'ı yaşıyorsunuz. E, bu gibi durumlarda, ziyaret durumlarında belki Kur'an'ın bizzat yaşayacağınız için lafsi okumayı yarım saat öteleyebilirsiniz. Hocam ben burada örnek verdim yani şu da olabilir mesela Salih Hoca'ya deriz ki senin ne zaman Kur'an okuma saatin? 18 ile 18.30. Biz de gelip dinleyelim mi seni? Gelin. Bak bu da bir güzel farklılık. Salih hafız, hafız cüz'ünü okuyacaktı. Bize bir cüz Kur'an dinlemiş oluruz. Tamam Salih anladın mı? Anladım hocam. Hocam Evet ben de anladım hocam. Anladık değil mi? Randevuyu ayarladık yani. <laughs> yani Müslümanlık böyle bir din Ashab-ı kiramın yaşadığı Müslümanlık böyle bir Müslümanlık. Kur'an böyle olduğunda bizim kitabımız oluyor. Yani Salih Hafız mesela ben şu saatte Kur'an okuyorum siz de gelin sonrasında da bir çay içeriz der. Yani nasıl saat 17'den önce 17'den sonra diye bir ayarlama yapabiliyoruz. Bir cüz Kur'an'dan önce bir cüz Kur'an'dan sonra yaptığımız zaman Kur'an bizim işte internetin dünyamıza girmesi gibi dünyamıza girecek demektir İkinci noktada bu birinci de ne demiştik Bakara ve Ali Emran Suresi.